Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün de 10 günlük kar haritasına bakacağız arkadaşlar. Gelen soğuk havalara bakacağız. Ay sonu ve Şubat'ta beklenen soğuk havalara bakacağız. Evet, 23 Ocak itibariyle arkadaşlar görüyorsunuz. Ülkemiz genelinde yine ılık havalar devam etmekte şu anda. Akdeniz'i görüyorsunuz sarı renk. Ilık havanın habercisi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, salı günü de yaklaşık olarak arkadaşlar ılıman bir hava etkili olabilir. Çarşamba biraz şöyle soğuma olabilir. Yurdumuz birçok kesiminde arkadaşlar. Perşembe, evet, çarşamba gece soğuk bir hava bile bekleniyor. Perşembe biraz ısınma olabilir. Evet, şöyle cuma günü aşağı yukarı arkadaşlar ılıman bir hava bizi bekliyor. Yani şu 4-5 gün daha genel olarak ılıman bir hava görülebilir. Evet, önümüzdeki pazar arkadaşlar. Önümüzdeki şöyle pazardan sonra pazartesi böyle bir soğuma olabilir gibi görünüyor ama sürekli değişiyor arkadaşlar bu görüntü. Yani sürekli ılımanlığa doğru dönüşmeye başlıyor. İç bölgelerimiz yine soğuk olabilir arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Soğuk havanın bir kuvvetli görü var mı şu anda kutuplarda? Evet, Sibirya tarafı yine çok kuvvetli arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz bölge orta kuvvette diyebiliriz. Şiddet bakımından. Evet, şöyle ilerletelim arkadaşlar. Şubat'ın 1'i itibariyle artık soğuk hava yavaş yavaş biraz daha kuvvetlenir gibi görünüyor. Tam olarak hala çok şiddetli değil arkadaşlar. Son tahminlere göre. Evet, şimdi kar haritamıza geçelim arkadaşlar. 10 günlük kar haritamıza geçelim. Evet, ülkemiz genelinde arkadaşlar önümüzdeki günlerde çok önemli bir yağış beklenmiyor. Sadece şöyle Perşembeden itibaren arkadaşlar bir yağış olabilir. Evet, görüyorsunuz Perşembe, Cuma arkadaşlar bu yağışlı hava dalgası artık iç bölgelere doğru ilerlemeye başlıyor. Batıdan başlayarak. Böyle Cuma günü arkadaşlar Konya taraflarında yağış olabilir. Ardından şöyle Kahramanmaraş'ın iç yüksek kesimleri arkadaşlar önümüzdeki cumartesi İç Anadolu doğusu ve Doğu Anadolu yoğun kar yağışı ihtimali var. Ve Güneydoğu'nun kuzeyinde arkadaşlar Diyarbakır taraflarında yoğun bir kar olabilir. Evet, önümüzdeki pazar yeni bir yağışlı hava dalgası görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yani Ankara tarafları da olabilir. İç Anadolu doğusu daha çok bekleniyor. Ayın 30'u gibi.
Evet, ayın 30-31 gibi arkadaşlar İç Anadolu ve Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda çok kuvvetli kar yağışları görülebilir. Ve Şubat'ın 1 itibariyle arkadaşlar şöyle İç Ege'de, Batı Karadeniz'de, Ankara taraflarında, Eskişehir taraflarında, Marmara'nın güneydoğusunda arkadaşlar, doğusunda kar inşallah ihtimal var. İstanbul'da hala bir şey beklenmiyor şu an için. Belki değişebilir. Evet, bu arada yağmur da oldukça iyi arkadaşlar. Yağışlar da bayağı kuvvetli, yani yağış radardan baktığımızda ise yağışın bayağı kuvvetli olduğunu görüyoruz. Evet, şöyle Azerbaycan'a bakalım arkadaşlar kısaca. Evet, Azerbaycan'a bakalım, önümüzdeki günler bir kar yağışı görünüyor mu? Önümüzdeki gün 10 gün önemli bir kar yağışı şu anda görünmüyor arkadaşlar. Özellikle Bakü için. Evet, son gelişmeler böyleydi arkadaşlar. İnşallah değişimler olduğumu aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. İyi haftalar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.